Arkadaşlar merhabalar, ben Koçum T T. Bugün sizlerle Y K S kontenjan kılavuzlarını konuşacağız. Hazırsanız şöyle biraz başlayalım. Daha önceki videomuzda sizinle bazı bölümlerin baraj sınırlaması vardı. Bunları konuşmuştuk. Bu videomuzda arkadaşlar Y K S kontenjan kılavuzları yayınlandığı için bunun üzerine çektik. Devlette ve vakıf üniversitelerindeki kontenjanların toplamı sekiz yüz otuz beş bin üç yüz seksen üç oldu. Artı bir de açık öğretim yüz elli bir bin ekleyince arkadaşlar dokuz yüz bini geçiyor. Böyle bir kontenjan var üniversitelerin, üniversitelerin belirlediği. Biliyorsunuz ki üniversiteler YÖK'e bildiriyor. YÖK de ÖSYM'ye ve ÖSYM'de kılavuzunda buna yer veriyor. Biz oradan öğreniyoruz. Bunun üzerine sizinle bunları paylaşıyoruz arkadaşlar. Paylaştığımız ve konuştuğumuz birçok şey zaten verilere dayanıyor. Bunu daha önce de ifade etmiştim. Beni bilenler biliyor zaten arkadaşlar. Bu noktada güvenebilirsiniz. Veriler, istatistikler ortada. Şimdi arkadaşlar bazı bölümlerdeki baraj sınırlamalarından geçen sene bahsetmiştik. İşte bu bölümler üzerinde birkaç bölüm daha ekleyelim. Hangi bölümlerde ne gibi değişiklikler var bunları konuşalım. Bunları zaten e, aynı zamanda videonun içerisine yerleştireceğim. Koçum T T adresinde de bu verilere ulaşabileceksiniz. Arkadaşlar bu ve bunun gibi videolarımız devam edecek. Özellikle tercih döneminde yoğunlaşacağız. Videolarımızla birlikte Instagram'dan paylaşımlarımız, yoğun bir şekilde paylaşımlarımız olacak. Bu gibi videoları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu gibi videoları kaçırmazsınız. Özellikle tıp, diş, eczacılık, hukuk, mühendislik, öğretmenlik gibi bölümlerin barajları vardı. Bunları öğrenciler sürekli soruyorlar. Hocam barajlarda değişiklik var mı? Açıklanan kontenjanlar kılavuzunun içerisinde baktığımızda barajlarda herhangi bir değişiklik yok. Barajlarımız aynı şekilde devam edecek. Müzik ve resim gibi özel yetenekle bazı üniversiteler alıyor. Onların baraj sınırlaması üç yüz bin değil de öğretmenlikteki gibi sekiz yüz bin olacak ama bunun dışındaki öğretmenlikler üç yüz binde. Mimarlık iki yüz elli binde, mühendislik üç yüz binde, bazı mühendislikler hariç bunu daha önceden ifade etmiştik. Şimdi gelelim bu özellikle sağlık alanlarına. Biliyorsunuz ki koronadan dolayı sağlık kontenjanları arttı. Artan sağlık kontenjanlarına şöyle bir bakalım. Tıp on beş bin elli iken on altı bin dört yüz kırk sekiz oldu. Güzel bir artış oldu arkadaşlar. Bu arada önümde veriler var. Bunlar üzerinden konuşuyorum. Diş hekimliği altı bin altı yüz seksendi geçen sene. Bu sene yedi bin yedi yüz elli iki. Yine artış oldu. Eczacılık üç bin beş yüz yirmi dörttü. Bu sene de üç bin sekiz yüz doksan üçe çıktı. E, hemşirelik on beş bin otuz üçtü. Bu sene on altı bin iki yüz otuz dokuz. Çünkü artık hemşireler atandı. Üniversitelerin ihtiyacı var. Tekrar hemşire yetiştirecekler. Bu alanda da, bu alana yönelik de biraz bu sene meyil artacak arkadaşlar. Hukuk on altı bin doksan yedi, bu sene on altı bin üç yüz yirmi yedi. Geçen sene hukuk azalma olmuştu. Bu sene artış oldu. Soru işareti. Mimarlıkta sekiz bin altı yüz kırk bir arkadaşlar. Bu sene yedi bin dokuz yüz seksen beş. Mühendisliklerde yetmiş yedi bin dört yüz otuzdu. Bu sene yetmiş bir bin iki yüz kırk dört.
Neden mühendisliklerde böyle bir azalma var? Hemen söyleyelim. Özellikle inşaat mühendisliği arkadaşlar on iki bin kontenjan vardı. Bu sene bayağı bir düşürdü. Hatta bu e, mimarlığın düşmesinin en büyük sebebi de bu ekonomiyle alakalı inşaat sektörünün durması. Mimarlıktaki on altı bin, e, çok özür diliyorum. Mimarlıktaki sekiz bin altı yüz kırk bir sayının yedi bin dokuz yüz seksen beş olmasının en büyük sebebi arkadaşlar ekonomideki inşaat sektörünün durgunlaşması. Bu yüzden arkadaşlar mimarlıkta ve inşaat mühendisliğinde sürekli azalmalar oluyor. Öğrenciler artık tercih etmiyorlar. Bunu da göz önünde bulunduralım. Şimdi sağlık kontenjanlarına bakalım. Hocam kontenjanların artması ne ifade ediyor diye soruyorlar. Ha bu arada parantez içerisinde açılan tıp, açılan diş, açılan hemşirelikler var mı? Var. Kılavuzdan bakarsanız yeni açılan bölümlerin karşısı boş oluyor zaten. Geçen seneki var olan e, üniversitelerin bölümlerinde de arkadaşlar puanları ve sıralamaları, kontenjanları yazıyor. Hocam biz bu sıralamaların baz alacağız diye soranlar var. Arkadaşlar şu an sizin gireceğiniz, girdiğiniz sınavdan sonra açıklanacak, yerleşeceksiniz. Ondan sonra iki bin yirminin başarı sıralamaları, taban puanları çıkacak. Yani siz iki bin on dokuzu baz alarak çalışacaksınız. Ter-, tercihlerde bu şekilde tercih yapacaksınız. iki bin yirmi birler de sizin sonuçlarınıza göre o taban sıralama, taban puanı ve başarı sıralamalarınıza göre hareket edecekler. Bu noktada arkadaşlar şu an yayınlanan verileri siz zaten tercihlerde kullanacaksınız. Burada da anlaşmış olalım. Şimdi artan kontenjanlar ne ifade ediyor? Geçen sene de bunu böyle bir video çekmiştik. Bu sene de hemen üzerinde duralım. Bir bölüm ülkede değerliyse ve o bölümün geleceği vaat ediliyorsa kontenjanlar artıyor. Kontenjanlar arttığı için, farklı farklı seçenekler olduğu için o bölümdeki biraz hani özellikle özel üniversitelerden kaynaklanan başarı sıralamalarında düşüş oluyor. Mesela geçen sene elli binde kapatan bir yer kontenjanlar artmışsa elli beş binlerde kapatabiliyor. Buna hazırlıklı olun. Ama bu devlet ve iyi üniversitelerde, devlette olup da iyi üniversitelerde bu çok fark etmiyor. Mesela Cerrahpaşa Üniversitesi atıyorum üç yüz on üçte kapatıyorsa veya çapı fark etmiyor. Cerrahpaşa Üniversitesi üç yüz yirmi ile üç yüz otuzda kapatır en fazla. yedi yüz ile sekiz yüzde kapatmaz. Buna da hazır olun arkadaşlar. Eczacılık gibi, diş gibi bölümleri tekrar barajı olduğunu hatırlatalım sizlere. Evet arkadaşlar, bununla alakalı yorumda sorularınızı sorabilirsiniz. Hocam şu nete kaç sıralama geliyor diyenler de yirmi sekiz Temmuz'u beklesinler. Sonuçlar açıklandığında kaç sıralama geldiğini göreceğiz. Arkadaşlar tercih döneminde de ben her yıl olduğu gibi yine buradayım. Instagram'dan D M'den yazabilirsiniz. Hocam tercih danışmanlığı istiyorum diye. Tercih danışmanlığımız devam edecek. Online ve yüz yüze. İstanbul'dayız biz. İstanbul'da olanlara yüz yüze, İstanbul dışında olanlara online tercih danışmanlığı hizmetimiz olacak. Tabi bunun bir ücreti oluyor arkadaşlar. Bu konuda da bilgili, ayrıntılı bilgiyi Instagram'dan alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.